Verilenlere göre D açısı kaç derecedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu için bu dört kenarımız birbirine eşittir. Ve köşegen açıortaydı. Yani ben buraya y y dersem açıortay olduğu için burası 2y oldu. Karşılıklı açılar aynı olduğu için buralarda 2y 2y yapar. Ve bakın şu üçgenin iç açılarından hemen 3y artı 120 180 ise 3y'miz 60 oldu. Y de oradan 20 derece yapar. Zaten y yerine 20 yazarsanız burası 40, bu da 40, 80, x'e de 100 derece kaldığını hemen görebilirsin. Evet, ikinci soruda alfayı soruyor. İçerideki şu üçgen de eşkenar üçgenmiş. O zaman 60'larımı yazıyorum. Ve mutlaka sembol atıyorum. Daha sonra şu sembol eşkenar dörtgenin de kenarı olduğu için bu sembolü eşkenar dörtgenin bu kenarına da attım. Ve burada oluşan sürpriz ikizkenarı gördük arkadaşlar. Karşılıklı açılar da aynı olduğu için bu açımız 70 ise bu açımız da 70. Buraya 10 derece kalır. Tepesi 10 olan ikizkenar olur. Tabanı 85 85 yapar. Zaten ardışık açılar 180'di. Yani bu 70 ise şu açımız da 110'dur komple. 85'i burada, geriye de 25 derece kalır. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar bakın özel açı gördüğüm için buradan dikinebilirim. 45 5 90'ı kullanmış olurum. Aslında bu dik eşkenar dörtgenin diğer köşegenin devamı oluyor. Zaten eşkenar dörtgenin birçok sorusu aslında ikizkenar üçgen sorusudur. Bakın aslında ikizkenar üçgenin tepesinden dikiniyoruz. Öyle düşünün. Burada 45 45 90 üçgeni oluştu. Yani buralar 6 6 yapar. 90'ı gören 6 kök 2 ise. Dediğim gibi dikimiz şu tabanı köşegeni 2'ye bölecek. Bu 8 ise burası da 8 oldu. X de oradan 14 birim yapar. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar köşegen açıortay olduğu için şu parçalar da açıortaysa demek ki köşegenmiş diyebilirsiniz. O zaman bunları devamını getirirsem kesinlikle köşegen boyunca gider. Köşegenler dik kesişiyordu açıortaylardan dolayı hatırlayın. Dikten dik indiği için buna da öklit diyoruz. O zaman h kare eşittir P çarpı K'ydı. 9 çarpı 4 36. X de oradan 6 birim yapar. 5. soruda verilenlere göre x'i soruyor bize. Şurası 6 birim. Burası 10 birim. 6, 8, 10 üçgeni oldu. Bunu birkaç yoldan çözebilirsiniz. Örneğin şuraya 8 eksi x kaldığı için köşegen açıortaydı arkadaşlar. Açıortayda oranlayıcıydı biliyorsunuz. Yani 6'yı x'e, 10'u da 8 eksi x'e oranlar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x'in buradan 3 olduğunu görebilirsiniz. Şu da yapılabilirdi.
Bakın ben bunlara eşkenar dörtgen olduğu için şöyle A, A, A desem. Burası 6 eksi A. Şurası 8 eksi x. Burası da 10 eksi A diyebilirim. Şu çizgiler birbirine paralel olduğu için arkadaşlar temel orantı Thales yazabilirim arkadaşlar. Yani 6 eksi A'nın 6'ya oranı, A'nın 10'a oranı. Paralelin paralel oranı. Buradan zaten A çıkar. Hatta Thales'i yazmaya devam edersen x'in de 8 oranına eşit bu Thales'imiz. İlk önce buradan A'yı, buradan da x'i yine aynı şekilde bulabilirdiniz. Verilenlere göre eşkenar dörtgenin alanı nedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgenin kenar gösterimini yaptığınız zaman aslında şu kısmın tabanı sayısı olan bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. O zaman buradan dikinebilirsiniz. Esasen bu dik köşegenin devamıdır. O zaman bu köşegenimiz 18, 9, 9 diye bölündü. Buraya 6 kaldı. Ve burası 6, 8, 10 üçgen oldu. Bu da 8 oldu doğal olarak. O zaman bu eşkenar dörtgenin bir köşegeni 16, bir köşegeni 18. E çarpı F bölü 2 de eşkenar dörtgenin alanı köşegenler dik olduğu için. Oradan da cevabımız 144 yapar. Eşkenar dörtgenin alanı nedir diyor 7. soruda. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kestiği için bakın buradan köşegen çizdiğim zaman şu yükseklik bu yüksekliğe eşit olacak. Köşegenler birbirini ortalıyor. Burada da ayrıca dikten dikinde öklit oldu. Ama öklit'in ben direkt hipotenüsünü bulma yöntemini biliyorum. Nasıldı bu? Yanlış yazdım. Düzeltiyorum. 15 çarpı 20 25 çarpı h diye bir yöntem vardı hatırlarsanız. 3. Öklit teoremi alan eşitliğinden geliyordu. 2 kere 5'e bölerseniz bunu. Bura 4, bura 3. 4 çarpı 3'ten h'ımız 12 yapar arkadaşlar. Demek ki bu kısım 12'ymiş. Bu da 12 oldu. Sol taraf 12, 16, 20 yaptı. Sağ taraf da 9, 12, 15 yaptı arkadaşlar. Zaten köşegen ortalandığı için bu 16 ise bu da 16. EC'nin de 7 birim olduğunu söyleyebilirsiniz. Köşegenimin biri 24. Diğeri de 32 oldu. E çarpı F bölü 2 yani köşegenler çarpımı yarısı da o eşkenar dörtgenin alanı veriyordu. Oradan da gerekli işlemleri yaparsanız cevap Edirne olur. Verilenlere göre x nedir? Arkadaşlar bir kere kenar gösterim burada esastır. 4, 4, buralar 2, 2 oldu. Bakın bu dikin buraya taşındığını da görün. Nereden gördük? Şu Z'den. Bakın hipotenüs dik kenarın iki katı olduğu için bunun gizli 30-60 olduğunu da söyleyebilirsin. Sadece 30-60'da bu hipotenüs dik kenarın iki katı. Ama bu Pisagor'dan da burayı yine 2 kök 3. Buradaki Pisagor'dan da x kare 16 artı 2 kök 3'ün karesi 12. X kare 28. X'in de 2 kök 7 olduğunu görebilirsiniz.
Verilene göre EF nedir? Arkadaşlar burası 10 birim 6, 8, 10 üçgeni. Eşkenar dörtgen olduğu için bu da 10. Bu da 10. Bu kenar da 10. Buraya 4 kaldı. EF de istenen şey. Buna da x diyelim. Bakın bu paralel kenar gruplarında açısal geçişmeler ya karşılıklı açıların aynılığıyla olur ya da Z açılarıyla olur. Bakın buradan Z yaparsanız alfa 90 beta, alfa 90 beta diye açısal geçişlerle bu üçgenle bu üçgenin benzer olduğunu görebilirsiniz. Benzerlik yazalım. Küçükte alfayı gören x, büyükte alfayı gören 8 arkadaşlar. Küçükte hipotenüsümüz 4, 90'ı gören, büyükte hipotenüsümüz 10. 10x 32 ise x buradan 3,2 yapar. Verilenlere göre x nedir? Arkadaşlar bir kenar 25, bu da 25, bu da 25, bu da 25 oldu. Soru AD ile DE eşit veriyor. Şurası da 25'miş. Bakın burası ikizkenar üçgen olduğu için hemen diki indim. Bu dikimiz 7 7 diye böldü. 7 24 25 üçgenden burası da 24 oldu. Cevap da 24 olur. Çünkü bakın arkadaşlar burası ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenarın aynı kenarlarına çizilen dikler eşitti. Yani 25'e inen bu dik x ise burada da 25'e inen bu dikin x olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten paraleller arasındaki dikler değişmeyecektir mesafeler. O yüzden x'imiz de direkt 24 olur. Verilenlere göre eşkenar dörtgenin çevresi nedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgenin köşegenleri kenar gösterimini yaptıktan sonra açıortaya göre yaptığı için bak şu çizgi açıortaysa bunun kesinlikle köşegen olduğunu iddia edebilirsiniz. Köşegenler dik ortalanıyordu. O yüzden bu köşegen 8 8 diye bölündü. Karalayalım. Ayrıca burada 6 8 10 üçgen oluştu. Burası 15 ise buranın da hemen 15 oldu. Ortaya çıktı. Zaten üçgeni tanıyorsun. Bak şurada bir şey oluştu. 8 15 17 üçgen oluştu. Bu kenarlar da 17 17 olduğu için 17 çarpı 4 bize çevreyi verecektir. Yani cevap 68 yapar. Verilenlere göre x nedir? Arkadaşlar DG ile GC arasında 1'e 2 oran varmış. O zaman buraya M dersem şu uzunluk 2M oldu. Burası 3M, burası 3M, burası 3M. Bakın bu gösterimi yaptıktan sonra ne gördük? Şurada kesişen doğrular gördük. Bu bize hep kelebeği hatırlatıyordu. O halde kelebeğimiz M'e 3M, 1'e 3 ise o halde burası 5 ise şu kısım 15 birim olacaktır. O zaman bizim DB köşegenimiz 20 birim oldu. Ben köşegenlerin dik ortalarını biliyorum. O zaman bu 20'lik köşegen 10, 10 diye bölünecektir.
Şu 15'i silelim karıştırmasın. 5'i de burada olduğu için bu kısmı 5 kalacaktır. Şu onu da silebiliriz artık. Köşegenler dedik. Bu köşegen de dik ortalanacak. Bu 24 ise bu kısımda 12. 12 oldu. Şurada da tanıdık bir 5, 12, 13 üçgeni çıktı arkadaşlar. Verilenlere göre x nedir? Arkadaşlar eşkenar dörtgen olduğu için 13'leri yazdık. Kenarlar 13'müş. 5, 12, 13 üçgeni de gördük ama başka bir şey dikkatimi çekiyor. Köşegenimiz şimdi açıortaydı arkadaşlar. Bu dikse tabii ki bu da diktir. Z'den dolayı. Bakın açıortayın kollarına çizilen dikmeler birbirine eşitti. Hatta kollar da eşitti. Bunun da kolları eşit olduğu için bu x'in de buna eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Ya da kısaca buraya y desem alfa y 13 alfa y 13 diyerek bu ikisinin eş olduğunu da söyleyebilirsin. Eş olduğu için x de buraya taşıyabilirsin doğal olarak. O zaman buraya 12 eksi ne kaldı? X kaldı arkadaşlar. Biraz daha büyük yazayım. Şöyle. O halde buraya gönül rahatlığıyla artık kelebek yazabilirim. 13'ün 5'e oranı kelebek yazıyorum. X'in de 12 eksi x oranı eşit. İçler içler yapalım. 5x'imiz 13 çarpı 12 156 eksi 13x yapar içler içler yaparsak. 18x'imiz 156 ise x buradan 156 bölü 18 olur. Gerekli sadeleşmeleri yaparsak da 26 bölü 3 oluyor galiba. 6 ile sadeleştirirseniz. Bu motifin çevresi 32 birim olduğuna göre alanı ne kadardır? 8 tane eş eşkenar dörtgenmiş. O zaman şu açıların 8'de birbirine eşit olacak. O zaman 368'e bölersek her biri 45 derece olur arkadaşlar. Bu motifin çevresine dikkat edin. Şu sivri kısımlardan 8 tane var. İkişer tane de kenar var. 16 tane kenar var aslında. 16 tane x var. 16 tane x'imiz 32 ise x'lerin her birinin 2 olduğu aşikardır. Bunlar da 2, 2. Bunlar hep 45 derece bu açıklıklarımız. Bu açılar da 45. O zaman şuradan bir yerden dikinersem 90'ı gören 2 ise 45'i gören de kök 2 olur. Bu da alan için bana yeter. Çünkü ben bunun tabanını 2, yüksekliğini kök 2 alsam 2 çarpı kök 2 taban çarpı yükseklik eşkenar dörtgenlerin birinin alanı. Bize de bu motifin alanı soruyor. Bunlardan 8 tane olduğu için çarpı 8 derim. Oradan da 16 kök 2 oldu hemen görülebilir.
Verilenlere göre ALD üssü şu açıyla alfa diyelim. KCB üssü, buraya da beta diyelim mesela. Alfa ile beta'nın oranı soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın katlama sorularını biliyorsunuz açıyorduk. Eski hani şöyle doğrusal bir şekilde açtım. Bu kenar buraya. Bu kenar komple buraya geldi. Bu açımız buraya geldi. Buradaki açı buraya. Bu açı da buraya. Belki hepsi işine yaramayacak ama bir tanesi soruyu kurtaracak. O yüzden katlama sorularında bu yeni nesilde her şeyi gösteriyoruz. Bakın bunu da açtım yine. Bu kenar buraya geldi. Beta buraya geldi. Buradaki açımız yine buraya geldi. Buradaki açı buraya geldi arkadaşlar. Köşegen biliyorsunuz açı ortaydı. O zaman şurası bizim açı ortayımızsa burası 2 alfa ise bu da 2 alfa oldu. Arkadaşlar. Şu 4 kenar aynı olduğu için hani bura 4 alfası bu da 4 alfa. Burası da 2 alfa. Burası da 2 alfa olur. O zaman burası alfa alfa olur. O halde bize sorulan kısım neresi oldu? ALD. ALD şurası. Bakın şuradaki açımız. Şu topla dışarı görün bize. 2 alfa ile alfanın toplamı. Bak topla dışarıdan burayı verdi 3 alfa. Burada yanlış yeri göstermişiz. Burayı soruyormuş. Evet burası da 3 alfa oldu. ALD 3 alfa oldu. Diğeri de beta'ydı. Beta'nın da alfa kadar olduğunu gördüm az önce. O zaman cevap 3'müş.